Buyurun.
Sayın Diyanet İşleri Başkanım, Sayın Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı, Efendiler, Beyefendiler, Diyanet İşleri Başkanlığı Din 71 tebliğ sunulacak. Bunlardan
Bugün insanlık iletişimden sağlığa, ticaretten sanata, mimariden medyaya kadar pek çok alanda tarihin en hızlı ve baş döndürücü gelişmelerine tanık olmaktadır. Geleneksel değerleri hayatın dışına iten modern çağın araçları, sınırları aşan bir etkiyle bu süreci hızlandırmış, kurumsal yapıları, kültürel değerleri, insani ilişkileri ve alışkanlıkları büyük oranda değişime ve dönüşüme uğratmıştır. Manayı ihmal eden ve maddi olana bağımlılığı artıran bu dönüşüm, insanı varlık aleminden koparan bir bireyselliği yeni bir hayat tarzı olarak gündeme getirmiştir. Bu süreç insanı her şeyi kendi menfaat perspektifinden ele alan ve başkalarını anlama çabasından yoksun olan ben merkezci bir varlığa dönüştürmüştür. Bedeni hazların ve nefsani arzuların öncelendiği bu süreçte insanın maneviyattan ve dini değerlerden alabildiğince uzak tutulmaya çalışıldığı da göz ardı edilemez bir gerçektir. Bunun neticesinde insan yüce bir güce teslim olma ve hayatını buna göre şekillendirme, tevekkül ile huzuru, teşekkür ile mutluluğu, tefekkür ile tutarlılığı bulma imkanını kaybetmiştir büyük oranda. İç ve dış dünyasıyla bağını koparıp varoluş sebebini unutturduğu insanı yalnızlık salgınının ortasında bırakmış ve adeta narsizme dönüşen bir yalnızlığın esaretine mahkum etmiştir.
Farklı farklı salgınlar yaşıyor insanlık. Geçmişte tifo salgını, işte yakın tarihte Covid salgını yaşadık ama yalnızlık salgınını görmemiz lazım. Bu salgının diye en az diğer salgınlar kadar da insana ve topluma zararlı olduğunu bizim bilmemiz, fark etmemiz lazım. Dünyada fark ediliyor ki Yalnızlık Bakanlığı kurulacak kadar bu iş demek ki tehlike arz etmeye başlamış.